Terör meselesi Türkiye'de illa çözüme kavuşacak. Ama insanlar bazı şeyleri karıştırıyorlar. APO'nun bir çağrıda bulunması hiçbir önemi olmayan bir iş. APO'nun konuşması, APO'yla muhatap olmak hiçbir önemi olmayan bir iş. Ama şu anlama gelmesin. Devlet APO'yla durduk yere veya hiçbir işe yaramayacakken mi görüştü? Hayır. PKK gibi terör örgütleri lider kültüyle yönetilirler. Bu sebeple bu örgütlerin lider olarak gördüğü, tasvir ettiği, tanımladığı kim varsa muhatap olmak durumundasınız. Tüm devletler bunu böyle yaparlar. Bu hayatın olağan akışına da uygundur. Ancak PKK'nın kuruluşu, Türkiye'deki eylemleri, daha sonra bölgeye yayılması, Avrupa'daki ayağının olması, Rusya'da ayrı bir ayağının olması, şubeleşmeye kadar gitmesi, Suriye'de YPG, PYD ismini verilerek meşrulaştırılması ve uluslararasılaştırılması PKK'nın tek başına Türkiye'ye özgü veya sözde Kürtlerin hakkını savunan, Kürtler için Kürtler tarafından oluşturulmuş bir tırnak içerisinde silahlı güç olmadığını açıkça ortaya koyuyor. Bugün Suriye'de YPG ve PYD Amerika Birleşik Devletleri'nin para, silah ve mühimmat desteği, adam desteği, insan desteğiyle son derece güçlü ve uluslararası muhataplığı olan, sözde meşruluğu olan bir kurum haline geldi. Bu sebeple Suriye'deki durumun YPG ve PYD açısından çözülmeden, yani yeni yönetimin YPG ve PYD unsurlarını yönetimde yeri verip vermeyeceği, bu noktada Türkiye ile Amerika'nın masada nasıl bir organizasyon şeması, nasıl bir siyaset şeması dizayn edecekleri belirlenmeden, netleşmeden Türkiye'de PKK ve PKK'nın eylemleri sadece APO ile konuşularak bitmez. Çünkü asıl mesele burada PKK unsurlarının kullanılarak Türkiye'nin gücünü kesmektir. Bakıyorsunuz şimdi Türkiye bölgede yeni oyun kurucu olmayı dahi artık geçmiş, coğrafya belirleyici, yönetimleri belirleyici bir düzeye gelmiştir. Hal böyle olunca sizin sürekli meşgul etmek, size zarar vermek için oluşturulmuş bir örgüt ve bunun Suriye'deki kanadı sırf APO gibi çaresiz bir adam silah bırak dedi diye silah bırakmaz.
Bu uluslararası bir iştir. Bu NATO'nun çözebileceği, bu Birleşmiş Milletler'in çözebileceği, şu anlamda çözebileceği, bu kurumların Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini kesmesi gerekiyor. Bu mümkün mü? Değil. Çünkü Siyonist sistem, İsrail'in oradaki o varlığı buna müsaade etmeyecektir. Bu sebeple İsrail konusu, ABD, Rusya, PKK ve Türkiye bir arada düşünülmeden sadece APO'nun sözde tarihi çağrısıyla hiç kimse ne silah bırakır ne siyaset yapar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı şu noktayı çok doğru özetlemiştir. Biz de Anadolu Hareketi olarak bu noktada duruyoruz. Bunlar ya silah bırakırlar ya da silahlarla birlikte toprağa gömülürler. Bunun artık bu noktadan sonra dönüşü olmayacaktır. Kimse şu yorumu yapmasın. Apo'yla muhatap oluyorsunuz, devleti sattınız. Hayır. Görün ve dikkat edin ki belediyelerde PKK'ya peşkeş çekilen yerler devletin demir yumruğu sayesinde terör örgütünün elinden alınıyor ve devlete, milletin kendisine teslim ediliyor. Onun için devletin PKK'nın veya başka bir terör örgütünün temizlenmesi noktasındaki duruşu önemli. Biz inanıyoruz ki kısa süre içerisinde hem Suriye hem de Türkiye'deki PKK unsurları tamamen yok olacaktır.